Ya benim bildiğim sevgi aşktır ya. Şu Sarıyer bayrağı taşıyorsan bunu para için değil. Gönülden seveceksin. Para nedir ya? Bugün var yarın yok ama Sarıyer baki kalıcı.
bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'un kuzeyinde Karadeniz'e açılan Boğaz kıyısında sessiz bir kasaba vardı. Sarıyer. Bu kasaba balıkçılığıyla, martı sesleriyle ve sahil boyunca uzanan taş sokaklarıyla biliniyordu. Sabahları ağ atan, akşamları elde kalan balığı paylaşan bir halk yaşıyordu burada. İşte o insanların içinden doğdu Sarıyer Gençlik Kulübü. Bu kulüp sadece bir futbol takımı değildi. Gençleri bir araya getirmek, semtin birlik duygusunu güçlendirmek için kuruldu. Kulübün renkleri Sarıyer'in kimliğinden ilham aldı. Boğaz'ın laciverti ve martıların beyazı.
Anlatılmaz, yaşamak gerekiyor arkadaşlar. Yaşayınca bir takım şeyleri görürsünüz Sarıyer'de. Dostluk, birlik, arkadaşlık, cefakarlık. Herkes taşın altına elini sokar. Sarıyer öyle bir semttir. Mutluyuz, gururluyuz çünkü Sarıyerliyiz.
Sarıyer bizim için tutku. Yani çocukluğumuzdan beri bu semtteyiz. Bu sokaklarda koştuk, bu sokaklarda büyüdük. Evet. Takımın peşinden koşuyoruz. Yani bu diğer takımları tutmaya, hani İspanyol takımları tutmaya benzemez. Burası bambaşka bizim için. Yaşam tarzı, yeri geldi mi aile, yeri geldi mi sevgili, yeri geldi mi en iyi dost bizim için Sarıyer.
Çok bekledik be.
Şöyle, şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Burada doğduk, burada büyüdük, burada öleceğiz, burada da para kazanıyoruz, tamam mı? Daha başka sevdanın bir e, anlamı yok ki yani.
Ciddi anlamda yaşam tarzımız. Ee, biz Sarıyer'le doğduk, Sarıyer'de doğduk, Sarıyer'liyiz. Ee, ne mutlu ki nüfus kimliğine dahi doğum yeri Sarıyer yazanlara. Ee, biz çok yıllardır bekledik bu anı. Bu mutluluğa çok hasrettik. Ee, iyi ki bu sene topçularımız, yönetimimiz, e, yönetim kurulumuz hepsi bize bu mutluluğu yaşatıyorlar ve taraftarlarımız, en önemlisi taraftarlarımız. Ee, nasip olursa önümüzdeki hafta İskenderun maçından sonra e, o kupayı Sarıyer'e layık olduğu yere getireceğiz. E,
Boğazı yakacağız.
İyi ki Sarıyerliyiz.
Boğazı yakacağız.
İyi ki Sarıyer.
Boğazı yakacağız.
Biraz sosyolojik şimdi insanlarda başarıya o kadar açlık var ki. Dolayısıyla yeni doğan çocuklar hepsi Icardi ile büyüyor. İşte yok Beşiktaş, yok Fener. Haklılar da bir şey demiyorum. Evet. Ama bizim de kabahatimiz var. Onlara bunu aşılayamıyorsak, biz de biraz yani çocuğumuzu alıp buraya getirmiyorsak bizim de kabahatimiz var. Ama herkes başarıyı aç. Bu işler başarıyla yürüyen şeyler. Başarı varsa bak ben en son kaç sene oldu böyle taraftar görmedim.
Ben Çanakkale'den geldim maça.
yirmi yıldır e, çok bekledik. Bekleyip bunu göremeden e, kaybettiğimiz insanlar var.
Bak çok güzel yere değindin.
Yitip giden insanlara borcumuz var. O kupa buraya gelecek abi.
Çok arkadaşımız öldü. Çok arkadaşımızı kaybettik.
Tabii.
Onlara da gidecek bu kupa.
Çok sözümüz vardı.
Rahmetli Yusuf Karataş var, Köfte Hüseyin var, Velittin var, Tolga abinin babası var.
Köfte Hüseyin var. Ozan var. Ozan var. Bir ton
Yitip gidenlere borcumuz var. O kupa onlar için buraya gelecek.
ufak bir dipnot. Üç büyüklerden ayıran bir şey dedin ya mesela. Bu tribünde biz beş bin kişi olsak da inan ol dört bin beş yüzünü tanırız. Onlarda öyle bir şans yok.
Evet.
Biz deplasmana toplu gideriz.
Çünkü biz sadece
Atıyorum Batman'a da gittik, oraya da gittik. Daha önce Sakarya'da gittik, Bursa'da gittik. bin beş yüz iki bin kişi gideriz. Herkes bizde birbirini A'dan Z'ye tanır. Bizde ilçe kültürü var. Mahalledir burası.
Bandırma, Bandırma maçında bir olay çıkmıştı.
efsane geri dönüyor.
Rahmetli Köfte Hüseyin bir kişiyi polis almıştı. Onu almadan buradan dönmeyeceğiz demişti. Biz de kupayı almadan İskenderun'dan dönmeyeceğiz.
Gel dayı gel.
Köfte Hüseyin'e de armağan olsun.
Abi yirmi sene, yirmi sene saçlardan da bellidir.
Gel gel gel.
Ömrümüzden ömür aldı.
Saçları, saçlardan bellidir diyor bak.
Ya, yıllardan beri bunun özlemiyle yanıp tutuştuk. Çok yaklaştığımız anlar oldu. Çok iyi gittiğimiz zamanlar oldu. Şampiyonluğu kaybettik. Ama Allah bu sene yüzümüze güldü. Şampiyon olduk. Bu taraftara, bu camiaya daha ileri yakışır. Süper Lig'e de çıkacağız buradan Allah izin verirse. Orada da herkes Sarıyer'in gerçek gücünü, İstanbul'un dördüncü büyüğü olduğunu görecek herkes.
İnşallah. İnşallah.
Emanetler de sen de gel.
Sadece bugünün bir hikayesi değil, çok uzun yıllardır vermiş olduğumuz mücadelenin, emeğin karşılığı. Bu bizim için sadece bir bugün eskiye dönüşün ilk günü olarak düşünüyoruz.
Seni seveceğim.
İki gündür Google'da şampiyonluk nedir, nasıl kutlanır abi?
Evet.
Bunu araştırıyoruz.
Bizler bugün bunu yaşıyoruz. İyi ki Sarıyer'liyiz. Boğaz'ın incisi, Boğaz'ın beyefendisi bizim semtimiz. Biz İstanbul'un beyefendiliğiyle tanınan insanlarız. Bunu da her daim sürdüreceğiz. Boğaz bizimdir arkadaşlar.
Arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. İstanbul Boğazı'nın kralı Sarıyer'dir. Bu takım Savaş kardeşimin söylediği gibi yıllarca kötü durumlara da düştü. Playoff'a da oynadık. Çıkmak için oynadık, gene olmadı. Ama bu takım geçen sene diplerde düşmemek için çırpınırken biz gene yanındaydık. Şampiyon oldu, gene yanındayız. Her şartta da yanındayız.